Geldik mutlak değerli denklemlere. Bir önceki videoda bir giriş yapmıştık mutlak değerli denklemlere. Ne yapıyorduk? Mutlak değerin içindeki sayı karşıdakinin bir artılısı bir eksilisi diyorduk, değil mi? Bak, bir artılısı bir eksilisi. Şimdi bunu yapacağız. Mutlak değerin içinde iki x artı bir var. iki x artı bir karşıdaki sayının bir artılısı bir de eksilisi olacak. Attım bunu karşıya. beşten bir çıktı dört. dördü ikiye böldüm. X eşittir iki. Attım bunu karşıya. Eksi beş eksi bir eksi altı. Eksi altıyı ikiye böldüm. Eksi üç. Bana diyor ki bunları topla. iki ile eksi üçü toplarsam eksi bir. Cevap eksi birmiş. Cevap eksi birmiş. Ama ben burada sana bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi iyi izle. Eğer mutlak değerli bir ifade, mutlak değerli bir ifade bir sayıya eşitse, sadece sayıya eşitken geçerli bu. Ve sağlayan değerlerin toplamını soruyorsa, git mutlak değerin içini sıfır yapan değeri bul. iki x eşittir eksi bir. Her iki tarafı ikiye böldüm. X eşittir eksi bir bölü iki. Ne çıktıysa iki katını al. Bu sana alabileceği değerlerin toplamını verir. Bak, ne çıktıysa iki katı alabileceği değerlerin toplamıdır. Bazen şöyle sorular görürsün. Mutlak üç x eksi on iki, şöyle düzelteyim, eşittir iki bin yirmi altı faktöriyel. Üf. iki bin yirmi altı faktöriyel nasıl bulacağım ben deme sakın. Burada x'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diye sorarsa hiç uğraşma denklemle. Mutlak değerin içini sıfır yapan değeri bul. üç x eksi on iki eşittir sıfır. Attım karşıya on iki. üçe böldüm dört. Ne bulduysan iki katı x'in alacağı değerlerin toplamıdır. Ne bulursan iki katı. Unutma. Ne bulursan iki katı x'in alacağı değerlerin toplamını verir. İkinci soru. Mutlak değerin içinde bir mutlak değer daha var. Önce dıştaki mutlak değerle başlıyorum. Bak şununla başlıyorum. Bunun içinde ne varsa ki mutlak x eksi bir eksi iki var. Mutlak x eksi bir eksi iki var. Ne varsa karşıdaki sayının bir artılısı bir de eksilisine eşittir. Attım bunu karşıya, mutlak x eksi bir eşittir yedi oldu. Attım bunu karşıya, mutlak x eksi bir eşittir eksi beş artı iki eksi üç oldu.
Gözünü açacaksın bak burada. Mutlak değerin sonucu hiçbir zaman ne olamıyor? Eksi. Burada sonuç eksi olduğu için bu gitti. Sonuç hiçbir zaman eksi olamaz. Eledim geçtim. Şimdi buradan devam edeceğim. Ama bak x'in alabileceği değerleri topla diyor. Gel içini sıfır yapan değeri bul. Ne çıktıysa iki katını al. Cevap ikiymiş. Denemesi bedava. Hadi gel bunu yorumlarda yaz bana. Ben x eksi bir eşittir yedide x eksi biri yediye eşitledim. X eksi biri eksi yediye eşitleyeyim. X'i şunları buldum. Sonra onları topladım. Cevap şu çıktı diye yorumlara yaz bakalım. Aynısı çıkacak mı çıkmayacak mı? Denemesi bedava. Sizde o top. Geldim buna. iki x eksi birin mutlak değeri x artı üçün mutlak değerine eşit olduğuna göre x'in alacağı değerleri topla diyor. Bak mesela burada geçerli değil çünkü karşıda x var. Karşıda sayı yok. Karşıda x var. Burada onu kullanamam. Ne yapacağım? Bir artılısı bir eksilisi. iki x eksi bir eşittir x artı üç ya da iki x eksi bir eşittir. Bunu eksiyle çarpacağım. Eksi x eksi üç. Aldım x'leri bir tarafa. iki x'ten x çıktı. X kaldı. Eksi biri gönderdim. üç bir daha dört oldu. Aldım eksi x'i bu tarafa. iki x artı x üç x yaptı. Eksi biri gönderdim. Eksi üç artı bir eksi iki oldu. Her iki tarafı x'in önündeki üçe böldüm. <coughs> Eksi iki bölü üç çıktı. Bana bu değerlerin toplamını soruyor. dört ile eksi iki bölü üçü topladım. üç kere dört on iki. on iki eksi iki on bölü üç yaptı. Cevap Ceyhan'mış. Net. Bir artılısı bir eksilisi. Sıradaki soru. üç x eksi iki eşittir iki x artı bir demiş. Gene aynı şeyi yapacağım bak. Bir artılısı bir eksilisi. Mutlak değerin içinde üç x eksi iki var. Bunun artılısı iki x artı bir ya da üç x eksi iki eşittir. Bunun eksilisi eksi iki x eksi bir. Aldım gönderdim. üç x'ten iki x çıktı x. bir artı iki üç oldu. X üçmüş. Aldım gönderdim. üç x iki x daha beş x eşittir. Eksi bir artı iki artı bir yaptı. Her iki tarafı beşe böldüm. X bir bölü beş çıktı. Burada çok önemli bir detay söyleyeceğim sana. İyi izle. Karşı tarafta mutlak değer yok. Mutlak değer yoksa bunun negatif olma ihtimali var.
X'i üç buldun ya, üçü yerine yazdığında burası pozitif. bir bölü beşi yerine yazdığında burası gene pozitif. Karşı tarafın negatif olduğu bir değer bulduysan o değeri alamazsın. Eyvallah deyip onunla vedalaşacaksın. Tamam. Karşı taraf hiçbir zaman negatif olmayacak. Bunlarda sıkıntı yok. Topla diyor. üç ile bir bölü beşi toplarsan beş kere üç on beş, bir daha on altı bölü beşmiş cevap Bursa. Güzel soru. Sadece karşı tarafa dikkat et, negatif olmasın. Tamam. Mesela şöyle bir şey olsa mutlak x eksi iki eşittir iki x eksi on bir. Hadi gel bunu bir çözelim. Havada kalmasın o. Gel bunu bir çözelim. Bu denklemin çözümü nedir dedi. <clears throat> Mutlak değerin içindeki x eksi iki. Bir artılısına bir de eksilisine. Bunu eksiyle çarparsam eksi iki x artı on bire eşit oldu. X'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa. Artı geçer. on birden iki çıktı. dokuz eşittir x oldu. Aldım buraya gönderdim. üç x eşittir on bir iki daha on üç. üçe böldüm. on üç bölü üç çıktı. Şimdi kontrol et. Karşıda mutlak değer yok. X'e dokuz yazarsan on sekizden on bir çıktı yedi. Bu uygun değer. on üç bölü üç kaç yapıyor? dört küsurat değil mi? iki katı sekiz küsurat. sekiz küsurattan on bir çıkarsa negatif alamazsın. Karşı taraf hiçbir zaman negatif olmayacak. Onu eledim. Sadece dokuz sağlar. on üç bölü üç sağlamaz. Uyanık olman lazım. X sıfırdan büyük bir sayı olduğuna göre bu denklemin kökü nedir diyor. X sıfırdan büyükse dışarıya aynen çıkar. Aynen çıkıyorsa x çarpı x olur. Ki o da yazamadım x'i. O da x karedir. Eksi üç x eşittir dört. Bunu buldun ya, artık boşuna zorlama. Madem denklemin kökünü soruyor, şıkları dene. X'e iki yazarsam dörtten altı çıktı. I ı. üç yazarsam dokuzdan dokuz çıktı. I ı. dört yazarsam on altıdan üç kere dört on iki çıktı. dört. Cevap dörtmüş. İkinci dereceden denklemle mi uğraşacağım? Çarpanları ayırmayla mı uğraşacağım? Yok dördü bu tarafa alacağım da onun çarpanlarını bulacağım da. Hiç uğraşma, yaz geç. Bu çok güzel bir soru. Bak bu soru var ya, efsane. Bu soru efsane. Ö S Y M nokta atış bir soru sordu.
Nokta atış bir soru sordu. Bir soru ancak bu kadar güzel olabilir dedirtti. Tabi bazıları için çok da eğlenceli bir soru olduğunu söyleyemem. Ama gerçekten de mutlak değer ve asal sayı kavramını harmanlayıp düşündürücü, uğraştırıcı, zorlayıcı bir soru hazırladı Ö S Y M. Bak ne diyor. iki x kare eksi beş x eksi yedinin mutlak değeri bir asal sayıya eşittir. Şimdi ben bunu çarpanlarına ayıracağım. iki x kare iki x ile x'in çarpımı. yedi, yedi ile birin çarpımı. Ama eksi yedi olması için yediyi eksi kullanıyorum. Buradan eksi yedi x geldi. Buradan artı iki x geldi. Eksi yedi x artı iki x eksi beş x'i verdi. Bu yüzden benim mutlak değer içindeki ifadem iki x eksi yedi ile x artı birin çarpımına eşit oldu. Ve ben bunun bir asal sayı olduğunu biliyorum. Asal sayı ne demek? Asal sayı demek çarpanları bir ve kendisi olan, başka hiçbir asal çarpanı olmayan sayılar demek. Yalnız bunlar mutlak değer içinde olduğuna göre mesela bu bir, bu asal olabilir, bu bir, bu asal olabilir ama aynı zamanda mutlak değeri bir olacaksa bu eksi bir, bu negatif bir, daha doğrusu bir asal sayının negatif hali olabilir ya da ya da gene asal sayı da olabilir gibi gibi, bak alternatifleri var bu işin. Şimdi ben bunu biraz daha basitleştirmek adına şöyle bir hamle yapacağım. Hani biri bir, biri asal sayı olacak ya. Bunu parçalayacağım. Mutlak iki x eksi yedi bir iken mutlak x artı bir asal olabilir. Ya da mutlak x artı bir bir iken mutlak iki x eksi yedi asal olabilir diye iki parçaya ayıracağım. Birinci parça bu, ikinci parça da bu. İki farklı yöntemle ben bu soruyu çözeceğim. Şimdi birinciden başlıyorum. iki x eksi yedinin mutlak değeri bire eşitmiş. Eğer iki x eksi yedinin mutlak değeri bir ise iki x eksi yedi ya birdir ya da eksi birdir. Attım sekiz oldu. ikiye böldüm dört yaptı. Attım altı oldu. ikiye böldüm üç yaptı. Şimdi bunu yerine yazdığımda diğer çarpan asal sayı olmalı. X'e dört yazarsam dört bir daha beşin mutlak değeri beş asaldır olur. üç yazarsam üç bir daha dört mutlak değeri gene dört ama dört asal sayı değil, olmaz. dördü yakaladım. Değerlerden birincisi dörtmüş. Şimdi ötekine geçiyorum.
Mutlak x artı bir bire eşit olacak. O zaman x artı bir ya birdir ya da eksi birdir. Karşıya attım, x ya sıfırdır ya da eksi ikidir. Şimdi burada da diğer çarpanın sonucu asal sayı olmalı. O zaman x gördüğüm yere sıfır yazdım. Eksi yedi yaptı. Mutlak değeri yedi asaldır. X gördüğüm yere eksi iki yazdım. Eksi dört eksi yedi eksi on bir yaptı. Mutlak değeri on bir asaldır. Burada ikisi de sağladı. Sonuç, x'in alabileceği değerler dört, sıfır ve eksi iki. Bana bunları topla diyor. dört eksi iki iki yaptı, sıfır da iki. Bu sorunun cevabı ikiymiş. Çok güzel soru. Efsane. Asal sayıyı kurguluyor, çarpanlara ayrıştırıyor, onu dağıtıyor. Her bir mutlak değerde hangisi bir, hangisi asal olacak bunu görmeni istiyor. Mutlak değerleri çözdürüyor. Çok fena. Soru çok fena. Geçtim bir başka soruya. Şimdi üç tane ifadeyi birbirine eşitlemiş. Demiş ki hadi bakalım buradan bana A'yı B'yi bul. Ben içinde A olan iki tanesini seçiyorum. Buradan A'yı bulacağım. Buradan A'yı bulacağım. Mutlaka A artı iki ise A ya A artı ikiye eşittir ya da A bunun eksiyle çarpılmış haline eksi A eksi ikiye eşittir. Burada A'lar birbirini götürür. Hiçbir şey kalmadığı için bu taraf sıfır eşittir iki. Böyle bir şey var mı? sıfır ikiye eşit mi? Değil. Buradan bir şey gelmedi. Diğer taraftayım. Eksi A'yı buraya aldım. iki A oldu, eşittir eksi iki. Her iki tarafı ikiye böldüm. A eşittir eksi bir yaptı. Artık benim için A sayısı eksi birmiş. Ben A'yı eksi bir bilirim artık. Eğer A eksi bir ise burada yazsam bir, burada yazsam eksi bir artı iki gene bir. Demek ki bunun sonucu bir. Mutlak B bölü üç eksi B'nin sonucu birmiş. E ne yapacağım? Kesirli bir ifade bire eşitse tabii ki içler dışlar. Mutlak B eşittir. üç eksi B ile biri çarptım. üç eksi B oldu. Bitti mi? Bitmedi. Burada da mutlak değerli bir denklem var. Mutlak değerin içindeki B ya buna eşit olacak ya da B bunun eksilisine eksi üç artı B'ye eşit olacak. Buradaki B'ler birbirini götürecek. sıfır eşittir eksi üç doğru bir eşitlik değil. Aldım bu tarafa iki B eşittir üç. Her iki tarafı ikiye böldüm B. üç bölü iki. A'yı da buldum, B'yi de buldum. Topla diyor.
Topla diyor, artık en kolay kısım kaldı. A eksi bir, B üç bölü iki toplarsam iki kere eksi bir eksi iki, eksi iki artı üç bir bölü iki. Cevap A şıkkıymış. Bu iki sorunun ikisi de güzeldi bak. Asal sayı sorusu da güzeldi, bu da güzeldi. Aslında burada bir tane değil iki tane mutlak değerli denklem vermiş. Birinden bulduğun değeri ötekinde kullanıyorsun. İkisini de çözmüş oluyorsun. Evet, mutlak değerli eşitsizlikler. Mutlak değerli eşitsizliklere geldik. Denklemlerden bir farkı var mı? Yok. Bir artılısı bir eksilisi. Aynı kural. Bir artılısı bir eksilisi. Bir artılısı bir eksilisi. Bir artılısı bir eksilisi. <laughs> Ama artılısını ve eksilisini aralık olarak düşüneceğim. Çünkü eşitsizlik var. Şimdi çok dikkat. Bir sayının mutlak değeri başka bir sayıdan küçük ya da eşitse o sayının eksilisiyle artılısı arasında değer alır. Bir artılısı bir eksilisi bunların arasında değer alır. Örneğin mutlak x eksi iki küçüktür beş derse ben bu beşi diğer tarafa gönderirim. Eksi beş küçük x eksi iki küçük beş olur. Bir eksilisi bir artılısı. Bunların arasında değer alır. Ama büyük ya da büyük eşit varsa bunu bir seferde çözemem. İki farklı seferde çözmem lazım. Eğer mutlak x eksi iki büyüktür beş derse bunun artılısı x eksi iki büyüktür beş. Bunun eksilisi eksiyle çarpınca yön değiştiriyor ya, küçüktür beş. Şimdi bir sayı aynı zamanda eksi beşten büyük beşten küçük olabilir. Ama aynı zamanda hem beşten büyük hem eksi beşten küçük olamaz. Bu yüzden büyük sembolünü gördüğüm anda çift taraflı çözüyorum. Artılısını ayrı, eksilisini ayrı alıyorum. Eğer çift yönlü bir eşitsizlikse gene aynı şekilde artılısını ayrı, eksilisini ayrı alıyorum. Mesela mutlak x eksi iki üç ile beş arasında dedi. Bunun artılısı üç küçük x eksi iki küçük beştir. Bunun eksilisini de eksiyle çarptığım için yön değiştirir. Eksi beş ile eksi üç arasında olur. Bir artılısı bir eksilisi. Küçük de direkt aralığı yazıyorsun ama büyük ve büyük, büyük ve büyük eşitte artı çift yönlü eşitsizliklerde iki ayrı eşitsizlik kuruyorsun. Şimdi gel örneklere.
Arada küçük var. Bir seferde çözeceğim. biri arkaya gönderdim. Eksi bir küçük. iki x eksi beş küçük bir. Hatta eşitlik de var. Çift yönlü eşitsizlik olduğu için eksi beşi her iki tarafa atıyorum. Eksi bir artı beş dört oldu. bir artı beş altı oldu. X'in önünde iki var. Hepsini ikiye böldüm. iki küçük eşit x küçük eşit üç yaptı. Bu aralıkta eşit olabildiği için iki ve üç var. Başka değer yok. Yani iki tane. Cevap Bursa. Güzel uygulama. Bu sefer büyük var. Eğer büyük varsa tek seferde değil iki farklı aralıkta çözeceğim. Artılısını ayrı alacağım, eksilisini ayrı alacağım. Bunun artılısında x artı iki direkt büyük üç olacak. Bunun eksilisinde x artı iki eksiyle çarpınca yön değiştiriyor ya, küçüktür eksi üç olacak. Gönderdim, üçten iki çıktı bir. Gönderdim, eksi üç eksi iki eksi beş. Bunu sağlayan en küçük pozitif tam sayı birden büyük olduğu için iki. En büyük negatif tam sayı eksi beşten küçük olduğu için eksi altı. Bunların toplamı da iki ile eksi altıyı toplayınca eksi dört. Büyükte çift taraflı. Şimdi diyelim ki karıştırdın bak. Diyelim ki karıştırdın. Aldım bunu bu tarafa. Eksi üç büyük x artı iki büyük üç. Bir taraftan o mırıldanmalar geliyor bana. Mırıldanmalar bana geliyor. Neden onu öyle almıyoruz? Neden onu arkaya göndermiyoruz? Niye iki farklı şekilde çözmek zorunda? Tek seferde çözsek olmaz mı? Bak olacak mı olmayacak mı gör şimdi. Attım. Eksi üç eksi iki eksi beş. Attım. üç eksi iki kaç yaptı? bir. Şimdi bana bir sayı söyle. Hem birden büyük olsun hem eksi beşten küçük olsun. Var mı böyle bir sayı? Eksi beşten küçük olup birden büyük olan bir sayı var mı? Hadi bakalım. Yok. Bu yüzden iki farklı şekilde çözmek zorunda kalıyorsun bu soruyu. Geçtim. Son soru. Mutlak değeri bitiriyoruz. iki küçük x artı bir küçük beş. Çok dikkat. Çift taraflı bir eşitsizlik. Çift taraflı bir eşitsizliği iki farklı aralıkta çözeceksin. Artılısı ayrı, eksilisi ayrı. Bunu aynen alırsam iki küçük x artı bir küçük beş.
Eksilisini aldığımda sınırları eksiyle çarpıyorum. Eksiyle çarptığım için yön değiştirecek. Eksi beş küçük x artı bir küçük eksi iki. Artı biri iki tarafa da gönderdim. ikiden bir çıktı bir, beşten bir çıktı dört. Artı biri iki tarafa da gönderdim. Eksi beş, eksi bir, eksi altı, eksi iki, eksi bir, eksi üç. Bana diyor ki sağlayan x'ler kaç tanedir? bir ile dört arasında iki var, üç var. Eksi altı ile eksi üç arasında eksi beş var, eksi dört var. bir, iki, üç, dört tane tam sayı değeri var. Cevap Bursa'ymış. Vallahi güzel oldu. Vallahi eşitsizlik de güzel oldu. Mutlak değer de güzel oldu. Çok güzel videolar çektik. Çok güzel ders işledik. Çok güzel örnekler çözdük. Ama siz de çözün. Siz de bunları pratik edin. Siz de bunları böyle videoyu durdurun. Kendiniz çözün. Sonra bir daha oynatın. Bakın bakalım aynı şey olmuş mu olmamış mı? İkisi de çok önemli. Mutlak değerde, eşitsizlikte. Çok önemli soru tarzları içeriyor ve çoğunlukla da soruluyor. O yüzden dikkatte almakta fayda var. Bir sonraki videomuz ne olacak? Üslü sayılar olacak. Şimdi bir mola. Bir sonraki videoda üslü sayılarla kaldığımız yerden devam etmiş olacağız. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın.